Efendim işte Sezer Sezin, Fatma Girik filmlerinde biliyorsunuz izledik. İlk kez kadın taksi şoförlerini gördük. Bana derler şoför Nebahat, asfalt gibi dümdüz ederim adamı repliği yıllarca da dilimizden düşmedi. Beyaz perdenin işte o hayali kahramanları artık gerçek hayatta da sık sık karşımızdalar. Onlardan birini şimdi ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Arnavutköy'ün tek kadın taksi şoförü Nazlı Bülbül'ü efendim.
Çüş be! Ulan sana değil, yoğurtla sarımsağa yazık olur be!
Ne haber şoförler güzeli? Çayımıza tenezzül etmedin demek. Gececi Neşet demişler bize.
Ee, gececi Neşet, gececi Neşet! Gündüzcü olsan ne yaparsın be?
Ha, ne mi yaparım? Bu yollarda barındırmam seni.
Bana derler şoför Nebahat. Asfalt gibi dümdüz ederim adamı.
İşe taksiyle gidip gelmekten bıktı. Yeşilçam'ın şoför Nebati varsa Arnavutköy'ün de Nazlı'sı var dedi. Direksiyonun başına geçti.
Son on yılım özel sektörde geçti ve çok gün içinde taksi kullanıyordum eve gidiş gelişlerde ve ödediğim paralardan çok bıktım ve artık yetmiyordu. Şoför Nebahat'ı izlemiştim. Yeşilçam'ın şoför Nebahat'ı varsa Arnavutköy'ün Nazlı'sı var.
Kadın diye kimse aracını teslim etmek istemeyince taksi durağında telefonlara bakmaya başladı. Azmi sayesinde kısa sürede Arnavutköy'ün tek kadın taksicisi olmayı başardı.
Neredeyse yedi sekiz ay kimse bana aracını vermedi. Sen kadınsın yapamazsın, sen ücreti toplayamazsın, sen kaza yapar altından kalkamazsın, bunları ödeyemezsin, sen neyine güveniyorsun gibi böyle cümleler çok duydum.
Değme şoförler bile gece mesaisinden kaçarken o gecelerin aranan taksicisi oldu.
Gece yapıyorum çünkü gece trafik yok ve benim sabit müşterilerim çoğu da gece. Özellikle kadın müşterilerim gece oldukça çok, aile özellikle hastaneye giden ve nöbetçi eczane arayanlar çok.
Kadın taksici deyince genelde akıllara erkeksi imaja bürünmüş kadınlar geliyor. Oysa ki taksici Nazlı bu imaj algısını da yerle bir ediyor.
Tırnaklarımı ojemi sürüp makyajımı yapıp direksiyonun başına geçiyorum. Ben bir kadın taksiciyim. Taksicilik erkek mesleği değil, cinsiyetsizdir. Bu algıyı yıkmak istiyoruz.
Kadın eli değen takside kendini belli ediyor. Koltuklardan süslü yastıklar, ellerden ikramlıklar düşmüyor. E böyle olunca yolculuğunda tadına doyulmuyor.
Kolonyamız var, e, çikolatamız var. Yani birkaç çeşit var aslında. Suyumuz var. E, çünkü nöbetçi eczaneye uğrayıp ilacını alan müşterilerim oluyor. Yolculuğu sevmeyen çocuklar da oluyor. O yüzden böyle ikramlıklar bence yolculuğu daha keyifli hale getirebiliyor.
Çoğu erkek meslektaşı onu hala kabullenemese de Nazlı bir durak sahibi olup başka kadınları da taksici yapmak istiyor.
Erkek taksicilerle benim aramda rekabet söz konusu. Çoğu kişi beni hala kabullenmedi, hala istemiyor, hala sevmiyor. Ama onların beni istememesi benim bu işi yapmayacağım anlamına gelmiyor. Birçok kadın hemcinsi ve bu sektörde istihdam sağlamayı çok istiyorum. Durağım bu zaten bir durak gibi bir kadınım aslında.
Bana derler şoför Nebahat.